Şifre bilmiyorsunuz ki. Ne ne? Güvenli.
Kütüphanesi hayırlı olsun. Balonları bırakıyoruz arkadaşlar.
Bakayım. İnşallah, inşallah. Ama ben şu an kaymakamım.
Bütün keşifler burada var. Eğer gökyüzüne ilgin alakan varsa bunlara bakarsınız. Bilgisayar seviyor. Kütüphaneye e, teknoloji ağırlıklı e, kitaplar e, hediye ettiler. Özellikle Teknofest'le birlikte muazzam bir kuşak oluşuyor ülkemizde. E, son birkaç yıldır öğrencilerimizin tercihlerinde de büyük bir değişiklik var. Mühendislik fakülteleri inanılmaz derecede rağbet görüyor. Biz de Turkcell olarak her yıl bu festivallere katılıyoruz, canı gönülden destekliyoruz. Varlığımızla o alanlarda kendimizi de gösteriyoruz. Teknoloji ülkemizin, gençlerimizin geleceğidir diyorum ben. Turkcell gönüllülerin yüreklerindeki sıcaklığı getirdik buraya. Belki yarın başka bir etkinlikte ülkemizin başka bir tarafındaki e, insanlarımızla bir araya gelme, onlara dokunma, onların gönülleriyle kendi gönüllerimiz arasında aslında bir gönül köprüsü kurmaktan ibaret bu.
E, yapmış olduğumuz e, faaliyet. E, bunları devam ettireceğiz. Burada göstermiş oldukları e, büyük çaba ve emekleriyle bu işi de bu işe katkıda bulunan tüm Turkcell e, çalışanlarını, çalışma arkadaşlarımı tebrik ediyorum. E, bundan sonra bu faaliyetlerimiz e, hızlı bir şekilde ve artan bir ivmeyle e, devam edecek.
Olsun okulumuza.
Çocuklar merhaba, nasılsınız?
Süper.